Değerli arkadaşlarım merhaba. Bugün diğer videolarıma benzemeyen bir video hazırladım sizler için. Bugün kelimeler arasındaki bazı benzerliklere ve bunlar arasındaki bazı farklılıklara bakacağız. Bu ve bundan sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Böylece hazırladığım tüm içeriklerden hemen haberdar olabilirsiniz. İlk slaytımızda şimdi winkelen ve winkels kelimelerini karşılaştıracağız ve arasındaki farklar ve benzerlikler nedir onu inceleyeceğiz. Bu iki kelime bazen birbirine karıştırılır. Bizim dikkatli bir şekilde detayları biliyor olmamız lazım. Winkelen bir fiildir ve alışveriş yapmak anlamına gelir. Winkel ise dükkan demek. Winkels onun çoğul halidir. S ekini alır ve kelime çoğullaşır. Winkels dükkanlar demektir. Dolayısıyla winkelen tamamen başka bir şey, winkels ise tamamen başka bir şeydir. Şimdi örneğine bakalım. Zondags winkelen veel mensen in de stad. Pazar günleri insanlar şehirde alışveriş yaparlar. Burada fiil. Winkels ile ilgili cümleye bakalım. Hoe laat gaan de winkels dicht? Dükkanlar saat kaçta kapanıyor? Gibi birbirinden tamamen ayrı iki anlamı var. Hollandaca'da iki tane alışveriş yapmak fiili var. Bir tanesini şimdi öğrendik. Winkelen. Alışveriş yapmak demek. Fakat boodschappen doen da alışveriş yapmak demek. Peki bunlar arasındaki fark nedir? Boodschappen doen gıda ürünleri, yiyecek bir şeyler satın almak demek. Marketlerden veya pazardan. Winkelen ise gıda dışı ürünler satın almak demektir. Veya aynı zamanda eğlence amaçlı vakit, e, vakit geçirmek için mağazalarda veya mağazalara bakınmak anlamına da gelir winkelen. Bu iki kelime arasında ciddi bir fark var. Bizim Türkçemizde biz sadece alışveriş yapmak fiilini her ikisi içinde, her iki durum içinde kullanırız. İstersek mağaza alışverişi, istersek de çarşı pazar market alışverişi. Bize bir fark yok. Fakat Hollandaca'da boodschappen doen ile winkelen tamamen farklı iki amaç için kullanılır.
Aynı zamanda bu konuyla ilgili sevimli de bir kelime var. Winkeldochter. O da satılamayan, elde kalan eşya, ürün veya mallar için kullanılır. Şimdi burada winkelen kelimesinin, yani alışveriş yapmak kelimesinin şimdiki zaman haliyle çekimini yaptım. Bu fiili bu şekilde herkese göre ezberlemeliyiz. Ik winkel, alışveriş yapıyorum. Jij winkelt, alışveriş yapıyorsun. Soru halindeyken mutlaka T düşer sen kişisi için. Winkel jij, alışveriş yapıyor musun diye bu şekilde gider. Şimdiki zamanı gramer olarak anlatmadığım için burada çok fazla detay veremeyeceğim şimdi. Umarım onu da anlatırım yakın bir zamanda. Şimdi karşımızda fruit ve fruiten kelimeleri var. Bu kelimelerden birisi doğru, birisi de yanlış. Fruit kelimesi doğru kullanımdır. Hollandaca'da meyve kelimesinin çoğul hali bulunmuyor. Fruiten diye bir kullanım Hollandaca'da yoktur. Meyve kelimesi her zaman için tekil haliyle kullanılır. Örneğine bakalım. Hij koopt een kilo fruit. O bir kilo meyve satın alıyor. Burada meyve birden fazla olduğu halde çoğullaşamaz. Yani hij koopt een kilo fruiten denilemez. Burada bir kiloyu çıkarsak dahi hij koopt fruit. O meyve satın alıyor diye yine tekil kullanmak zorundayız. Bir kilo veya on kilo fark etmez. Meyve kelimesi hiçbir zaman çoğullaşamaz Hollandaca'da. Birkaç tane cümle örneği var, hemen bakalım. Heb je nog fruit? Daha meyven var mı? Gibi burada yine tekil kullanıldı. Ik eet elke dag veel fruit. Her gün pek çok, bir sürü meyve yerim. Burada da birçok meyve yese bile kişi fruit'u tekil kullanmak zorunda. Fruit kelimesinin tekil kullanıldığını öğrendik. Şimdi fruit kelimesiyle ilgili özel bir durum daha var. Ben en azından bunu çok özel ve enteresan buluyorum. Fruit kelimesi het tanımlığını alır. Fakat meyve kelimesi het tanımlığını alsa dahi Hollandaca'daki bütün meyveler de tanımlığını alır. Bu bence çok enteresan bir kural. Meyve kelimesi het alırken tüm meyveler de tanımlığını alır.
Bu slaytta da şimdi karşımızda para kelimesi var. Şimdi para kelimesine bakacağız. Tıpkı meyvede olduğu gibi para kelimesinde de çoğul yapı yoktur. Hollandalılar her zaman geld olarak kullanırlar. Gelden diye paranın çoğul bir hali bulunmuyor Hollandaca'da. Dolayısıyla kullanım olarak şu doğru. Heb je genoeg geld bij je? Yanında yeterince para var mı? Yeterince para, her halükarda bir miktar paradan bahsediliyor. Fakat mutlaka ve mutlaka yeterince para bizim Türkçemizde kullandığımız gibi tekil kullanılıyor burada. Ama biz paralar diye kullanabiliriz. Fakat Hollandaca'da gelden olarak asla kullanılmıyor. Bu hatalı bir kullanım. Heb je genoeg gelden bij je? Bu kesinlikle hatalı bir kullanımdır. Hollandaca'da para kelimesinin çoğulu bulunmaz. Bu arada bu bij je da yanında demek. Üzerinde, yanında. Şimdi de Hollandaca öğrenirken birbirine karıştırdığımız iki kelime karşımızda. Bizler bu kelimeleri bazen birbirine karıştırırız. Fakat bu kelimeler birbirinden tamamen farklı anlamlara sahiptir. E, ouders en ouderen. Bizim kafamızı karıştıran konu Hollandaca'daki çoğul yapıdır. Hollandaca'da kelimeler bazen S ile bazen de N ile çoğullaştırılır. Fakat bu kelimelere baktığımız zaman bunlar aslında, yani bu kelime aslında çoğul bir kelime değildir. Ouders, baba ve anne demektir. Yani ebeveyn demektir ouders. Anne ve baba yani ebeveyn. Ouderen ise yaşlı insanlar demektir. Birisi çoğul yapı, yaşlı insanlar. Birisi de anne ve babayı kasteder. Ouders. Şimdi cümlemize bakalım. Mijn ouders hebben twee kinderen. Benim anne ve babamın, benim ebeveynimin iki çocuğu var. Buraya bakalım. De meeste ouderen zijn gezond. Pek çok yaşlı, yaşlıların pek çoğu sağlıklıdır diye iki cümle var. Dolayısıyla da şimdi netleşti burası. Ouders başka bir şey, ouderen başka bir şey. Birisi yaşlı insanlar, diğeri de ebeveyn demek.
Sizler için hazırlamış olduğum ders videomun sonuna geldim. Bizler Hollandaca öğrenirken elbette gramer çalışıyoruz ve buna mecburuz zaten. Fakat gramerin yanı sıra bazen de kelime bazında zorlandığımız yerler oluyor. Bazen birbirlerine benzedikleri için, bazen de telaffuzları aynı olduğu için sesteş kelimelerde zorlanıyoruz. Ben bugün birbirine benzeyen bazı kelimeleri anlatmaya çalıştım ve bazı kelimelerde çoğul ve tekil yapılarını meyve ve parada olduğu gibi e, çoğul ve tekil yapılarını da gösterdim. Bundan sonraki videomda yine buna benzer bir çalışma yapacağım. Zaman zaman hem içerik olarak kolay hem de detayda önemli olan bazı çalışmalar yapacağım. Buraya kadar dinlemiş olan herkese teşekkür ediyorum ve bir sonraki ders videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.